Evet arkadaşlar, bugün de sizinle birlikte futbol oynayacağım.
Ama eşyası çok bunları çıkarmaya çalışıyor.
Hop şöyle girelim. Başlayayım. Evet. Abone olun, like atın, yorumlar yapın, zile basın. Tamam. Fenerler abone olsun, <coughs> Galatasaraylılar like yapsın, Beşiktaşlar yorum atsın, Trabzonsporlular da hamsi pişirsin.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu
Şaka şaka.
Onlar da zile bassın.
güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı.
Hadi başlayalım. Hop hop. Allah.
Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu.
Ben Beşiktaşlıyım. Her takıma tabii ki de saygım var ama bak bu sene Beşiktaş yani kötü oynuyor.
Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da taraftarın neşesine neşe katıyor.
Kötü oynuyor yani.
Bizi güzel bir maç bekliyor.
Eksi bir puan olan bir takıma yeniliyor yani. Kötü.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi.
Yani kendi takımıma bile kötü diyorum yani. Saygıyı görüyorsunuz.
Şimdi sıra maçın kendisinde.
Mesela Galatasaray çok iyi. Osimhen'i aldılar.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık.
Güzel.
Geçmeyi başardı. Mbappe!
Oo. Yanımızda kim var bugün?
Van de Streek.
Asaf var. Asif.
Sola oynadı.
Ne, Asaf bizden ne almamızı istiyor?
Cenepo.
50 abone. 50 abone olup canlı yayında yüzümü göstereceğim.
Bünyamin Balcı. Güzel bir pas. Güzel oynadı.
Evet.
De Bruyne.
50 abone çok olur da 20 abone.
Kontratak şansları var.
20 abone de göstereceğim Asaf'ın yüzünü.
Vites yükseltiyor. Adeta şov yapıyor. Mbappe!
Aa ne piricmiş ya.
Ve kaleci yine aman vermiyor.
Piriç piriç. Yok piriç.
Bak, inan bana kaleciler antrenmanda herkesten sıkı çalışıyor. Maç günü geldiğinde formlarının zirvesinde olmalarının sebebi de bu.
Bir maç bu maç oynayacağız. Bir maç ben oynayacağım, bir maç Asaf.
Şahane bir kurtarış izledik. Koridora yolladı. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi. Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini istiyoruz.
Uf.
Kaleye! Gol! Beşiktaş'ın golü!
Frank Ribery.
Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
Frank Ribery.
İncelik eseri bir manzara.
Frank Ribery.
O kadar güzel falso verdi ki.
Frank Ribery. Frank Ribery. Lay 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 lay.
La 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 la.
Aa, Beşiktaş.
Aa, Beşiktaş.
1-0 evet.
Çok nefis bir gol.
Beşiktaş öne geçiyor.
Frank Ribery.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Frank Ribery kaç numara?
Önü açık.
Ah!
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Hemen şöyle Messi oynadı.
Messi kontratağa başlatabilecek mi?
Ne. Adamız Osimhen'e benzetti.
Harika performans.
Ha, çok eski.
Simon Banza Muhammed Çam yaptılar.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı.
Adana'da büyük bir ram. Simon Banza Muhammed Çam.
Şu an için iki takım tek farklı
Simon Banza Muhammed Çam. Simon
Mert.
skorla birbirinden ayrılıyor.
Banza Muhammed Çam.
Evet, skor 1-0.
Yaptılar Adana'da büyük bir ram.
Topu havalandırdı.
Simon Banza Muhammed Çam. Aa, offside.
Sanırım offside. Evet, offside.
Ben yüzümü göstereyim. Asaf'ı da göstereceğim.
Işığı aç o zaman.
Ne?
Merhaba, merhaba kanka.
<laughs> Gösteremedim. Hemen ben yüzümü kapatayım. Yüzümü kapatacağım. Simon Banza Muhammed Çam.
De Bruyne.
Simon Banza Muhammed Çam.
Yüksekten Mbappe. Büyük farklı dışarıda.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Merhaba.
Mert Yılmaz.
Simon Banza Muhammed Çam. Simon Banza Muhammed Çam. Yaptılar büyük bir ram.
Veysel Sarı.
Simon Banza Muhammed Çam. Yaptılar büyük bir ram. Simon Banza Muhammed Çam. Yaptılar büyük bir Adana'da büyük bir ram.
Ve müdahale geldi. Hareketli birini bulmaya Mbappe.
Aa, boom.
İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat.
Simon Banza Muhammed Çam. Simon Banza Muhammed Çam. Yaptılar büyük bir ram. Adana'da yaptılar büyük bir ram.
Heyecanlı ilk yarının ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
Simon Banza Muhammed Çam. Simon Banza Muhammed Çam.
Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
İlk yarıda izlediğimize göre kazanmayı hak ediyorlar gerçekten. Etkili kontrataklarla istediklerini elde ettiler.
Beşiktaş devreyi 1-0'lık skorla önde kapattı.
Simon Banza Muhammed Çam yaptılar Adana'da büyük bir ram.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Simon Banza Muhammed Çam.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir.
Simon Banza Muhammed Çam.
Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler.
Bilerek gerçek oynamıyorum arkadaşlar. Gerçek oynasam bir 3-0 4-0'dı bu.
Göreceğiz. De Bruyne çok güzel. İşte şans. Uzaklaştırmayı başardı.
Pozisyona bak abi ya. Çok kötü.
Ribery.
Ribery açtı içeriye.
Alınıp tehlike uzaklaştırılıyor.
Olmadı. Aa!
Walusinski.
Bünyamin. Bünyamin. Kelvin.
İki takım arasında yalnızca tek fark var.
Yaz.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Tehlikeli bir pas.
Frank Ribery.
Ribery kanat koşusunda boşa çıkartmaya çıktı.
Ribery. Ribery Messi dışarıya.
Bir
Harika bir pozisyon. Ama Beşiktaş bu pozisyonu değerlendiremiyor.
Kaluzinski. Djenepo.
Sen niye bir saat?
Bünyamin Balcı. Djenepo. Kaluzinski. Evet, çok iyi. Böyle işte. Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar. Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Kylian Mbappe.
Ve şut geliyor.
Kylian Mbappe, Kenan Pirinç. Yok, Kenan Yıldız.
Muhteşem bir kurtarış. Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Bu ne lan?
Victor Osimhen.
Ribery.
Hop hop bakkal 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 bakkal.
Savunmada kalite açığı açıkta ama onunla son karşılaşmada da olmayacak.
Simon Banza Muhammed Çam. Simon Banza Muhammed Çam. Yaptılar büyük bir ram.
Kaçınılması zor bir sonuç.
Adana'da yaptılar büyük bir ram.
Çok fazla trafik vardı.
Simon Banza Muhammed Çam. Harika bir pas.
Karşı atak geliyor ve müdahale geliyor.
Frank Ribery. Oha! Ne oldu öyle lan, değil mi?
Yakından takip ete bastı.
Alexander Arnold. Şimdi Frank Ribery.
İlerlemenin yolunu buldu.
Ortaya açtı. Olmadı mı?
Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı.
Taç.
Beşiktaş 1, Antalyaspor 0.
2 2 yazalım oraya.
Sağ kanatta güzel performans.
Gol olacak çünkü.
De Bruyne.
Ah. Olmadı.
Beşiktaş belli ki son noktayı koyma emri almış.
Topu aldın mı? Heh, tamam.
En iyi savunma saldırıdır taktiği.
2-0.
Bu normal baklava. Bu normal bak.
Oha. Olmuyor 2-0.
Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur.
Neyse. Heh.
Topun karşı sahaya çok... Evet, şut şansı.
Oha. Aha.
Savunma rahat bir nefes alıyor.
Az kaldı. Videomuzun bitmesine çok az kaldı.
Sen de oynayacaksın ya oğlum.
Maç süresi bitmek üzere.
Biraz ara verelim ondan sonra.
Evet, videoyu durduracağız arkadaşlar.
Soner Dikmen
Sonra yine başlayacağız.
Su içelim yani. O kadar ağzımız yoruldu.
iyi okudu. Etkili bir hamle.
Bir tuvalete gideriz. O kadar. Tamam, benim maçım bitti.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Şimdi biz maça ara verelim. Bye bye.
Beşiktaş kazandı.
Maça ara verelim.
Attıkları tek gol yetti.